BlackGame kanaldan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yenilenmiş M249 geldi. 150 mermi kapasitesine sahip. Uzatılmış AR hızlı çekim şarjörü takılıyor arkadaşlar. 150 mermisi oluyor. Bir de M416'nın taktik dipçiği takılıyor arkadaşlar. Yani çok efsane, tipi falan da değişmiş silahın. Yani çok güzel bir silah olmuş. İki tane fişek attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar başka bir yenilik daha buldum. Çok aşırı hızlı şey yapıyoruz arkadaşlar. Video atıyoruz. Bakın 75 şarjör kapasitesine düştü. Çünkü uzatılmışı attım arkadaşlar. Gergin anlarda arkadaşlar bir müzik veriyor. Mesela alandan kaçtığınızda yerdeki şeklinde görün arkadaşlar, böyle bir silah. Böyle görünüyor yani. Her şeyi değişmiş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şarjör değiştirme hızı da düşmüş tabii ki arkadaşlar. Birazdan alandan kaçarken sesin gelmesini umuyoruz. Gergin anlarda geliyor müzik. İki drop'tan da AVM çıktı arkadaşlar. Biraz kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Beta olduğu için böyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.